Esenlikler. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Nasyonal Sosyalizm nasıl aşırı sağ oluyor IQ'yu inceleyeceğiz. Evet. Yanlış görmediniz. Hani Nazizm nasıl aşırı sağ oluyor? Tabii ne demek istediğimi anlamadınız ama sağ ve sol kavramlarına baktığımızda ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. O yüzden sağ sol kavramlarını anlatayım önce. Sağ sol kavramları bir tık yeni. Bir tık yeni dedim de yani Fransız devrimine dayanıyor. Fransız devriminde kralın sağında duranlar aristokratlar ve din adamları olduğu için ona sağ demişler. Halk da solda olduğu için ona da sol demişler. Tabii değişiyor. Evrim geçiriyor. Çağ ve koşullara göre değişiyor tabii doğal olarak. Sağ işte din var, milliyetçilik var, kapitalizm ve liberalizm var. Tabii kapitalizm ve liberalizm aynı şey değil. Solda ise sekülerlik var. Daha doğrusu laiklik, sekülerlik. Milli, ulusalcılık değil. Ulusalcılık bambaşka bir şey. Nasıl anlat? Milliyetçinin tam tersi ne oluyor abi? Globalizm oluyor da. Almanmış, Türkmüş, Amerikalıymış ona bakmıyor. O adam için önemli olan sınıfı. İşçi mi değil mi? Ona göre bakıyor. Lanet olası burjuva mı? Yoksa işçi mi diye bakıyor adam. Ve komünizm ve sosyalizm var. Solda. Peki faşizm nasıl ortaya çıkıyor ona bakacağız. Faşizm, bir dakika bir şeyle uğraşıyorum. Bu arada bir şey okumuyorum. Da anlatacağım bir şey için açtım da. Ben bir sayfa arıyordum da çok iyi sayfa bulmuştum. İdeolojileri Türkçeleştirmişti Wikipedia sayfasında. Onu bulamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Anladın ha, faşizm. Faşizm ilk çıkan ideoloji işte. Mussolini tarafından fikir babalığı yapılıyor ve faşistlerin öncüsü Mussolini. Mussolini ateşli bir sosyalist ve gazetelerde solcu şeyler yazıyor işte. Kendisi <laughs> tabi İtalya ile anlaşamıyor. İsviçre yoluyor. İsviçre tutuklayıp bunu İtalya geri yolluyor. Sonra bir de İsviçre'ye gidiyor falan. Bu bir daha mı İtalya'ya geliyor? Bilmiyorum. Yine gazetelerde yazmaya başlıyor. Birinci Dünya Savaşı çıkıyor ve biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda çoğu ülke imparatorluk ve monarşiyle yönetiliyor. Tabi solcular tahmin edebileceğiniz gibi savaşa karşı çıkıyorlar. Mussolini de düşünüyor. Diyor biz bu savaşa niye karşıyız ki diyor. Biz monarşiye karşıyız. Savaşa da karşıyız. Bu savaşa karşı oluşumuz monarşilere yarıyor. Eğer biz bu savaş uzun sürerse bu monarşilerin sonu olabilir diyor. Ve o yüzden savaşa destek veriyor. Tabi <laughs> tahmin edebileceğiniz gibi onu dinlemeyip sol gazetelerden atıyorlar. Sonra kendi kendine düşünmeye başlıyor. Kendi kendine konuşmaya başlıyor. Delirmiyor yani, kendi kendine Karşılıklı birisi varmış gibi konuşuyor. Abi solculuk iyi de bizi sağdan da bir şeyler lazım. Bizi bağlayan bir şey lazım. Çünkü solculukta biz sınıfa bakıyoruz abi. Afrika'daki adam umurunda değil ya da Amerika'daki adamın umurunda değil ya da Çin'deki adamın umurunda değil. Yani birincisi hani Avrupa'da ne oluyor adamın umurunda değil. O yüzden bize sağdan bir şey lazım. İnsanları birleştiren bir şey lazım. Tabii insanları birleştiren ne var abi? Milliyetçilik. O yüzden milliyetçiliği alıyor. İşte soldan da sosyalizmi alıyor. Ve sağ ve sol karışımı bir ideoloji ortaya çıkarıyor ve insanları bağlayan, birleştiren bir ideoloji ortaya çıkıyor. Galiba faşizm Türkçe'ye nasıl çevirmişler? En zor Türkçe ideolojiler arasında Türkçesi okunması en zor olan o. Bağla, bağlam, ışık, bağlaşımcılık mı? Bağlama. Ben açıklama kısmını bulursam yazacağım. O garip bir şeydi ya. Bağlamlı bir şeydi. Sosyalizmi toplumculuk olarak çevirmişler. Komünizmi ortaklaşacılık diye çevirmişler. Kapitalizm ana para, liberalizm özgürlükçülük, anarşiyi çevirmemişler galiba. Başka ideoloji kaldı mı ki? Başka da bir şey kalmadı zaten. He, milliyetçi sosyalizmi de tabi milliyet Arapça ya, ulus Türkçe. Ulusalcı toplumcu gibi bir şey oluyor tam Türkçesi. %100 Türkçesi, öz Türkçesi. Tabi fark ettiğiniz gibi bu adamlarla hem solla ilgili bir şey söylüyor hem sağla ilgili bir şey söylüyor. Hani Naziler. Tabi Nazi bir tık hakaret ama adamlar milliyetçi sosyalist. Adamlar hem solcu hem sağcı. Hatta kendileri de diyorlar hani biz bildiğiniz gibi solcu değiliz. Hem biz sağcıyız hem solcuyuz diyor Hitler. Ve aradaki farklar ne diyeceksiniz? De sosyalist bir devlette şirket yoktur. Ama faşist bir devlette devlet kapitalizmi vardır. Aradaki en büyük farklardan birisi bu. Adamlara özünde aslında sosyalizmi savunuyorlardı. Tabi bunu bir sol yericiye deseniz <laughs> faşizm der ama asıl da faşizm bir tık küfür gibi kullanılıyor. Hakaret olarak kullanılıyor. Ama adamların aslında yaptığı şey şu yani. Abi soldan da bir şey alalım, sağdan da bir şey alalım. Keyfi demeyelim. Yani ihtiyacımıza göre kullanırız diyorlar. Adamların ihtiyaç duyduğu şey birleştirmek, insanları toplamak ve başarıyorlar. Nasıl milliyetçiliği alarak. Ha diyeceksiniz ki bu aşırı sol, aşırı sağ nasıl evrildi yani? Adamlar ortada. Evet ortadalar bu arada. Ya da aşırı sağ ne diyeceksiniz? Önemli olan <laughs> aşırı sağ hangisi? Aşırı sol komünizm arkadaşlar. Aşırı sol. Aşırı sol kapital, Ben niye kapitalizm diyorum? Çünkü önümde kapitalizm var. Ha, önümde kapitalizm açık kalmış. Aşırı sol komünizm arkadaşlar. Aşırı sağ ise kapitalizm. Evet, aşırı sağ kapitalizm arkadaşlar. Çünkü komünizmle kapitalizm arasında hiçbir benzerlik yok. Tamamen birbirlerine zıtlar. Faşizmi işte aşırı orta diyebilirsin ama adamlar ortada arkadaşlar. Hani sen bu adamlar aşırı sağ diyorsun ama adamlar kendine sosyalist diyorlar. Bu adamların solla hiçbir alakası olmaması lazım ki bu adamlar aşırı sağ diyebilirsin. Ama adamlar kendilerini solcuyuz diyorlar. Sosyalizm özünde savunuyorlar. Hatta Victoria 3 oynarsanız, hadi bir strateji oyunundan örnek vereyim. Faşizm gidebilmek için ve komünizm gidebilmeniz için konsey cumhuriyeti olmanız lazım yönetim biçimi olarak. İşte monarşi, işte Avrupa tarzı parlamenter cumhuriyet, Amerikan tarzı başkanlık cumhuriyeti, teokrasi ve konsey cumhuriyeti. Yani faşiste gitmek isterseniz konsey cumhuriyetini geçirmeniz lazım yasa olarak. Komünist gitseniz de. Tabii aralarında <laughs> çok da bir fark olmadığını anlıyorsun hemen. Ya tabii solcular şeydir demiyoruz, hani ırkçıdır demiyoruz ama hani özünde aynı şeyi savunuyorlar. Eğer bir gün bu derinlemesine araştırırsam 2. Dünya Savaşı'nı bir tarihçi gibi şeye değinmek istiyorum. Yahudi meselesine değinmek istiyorum. Çünkü başka iddialar da var hani bu adamlar Siyonistlerle anlaştı diye, Hitler Siyonistlerle anlaştı diye iddialar var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ya da bu adamlar sınır dışı etmek istemiş tüm Yahudileri, kimse almamış. Kimse sahiplenmemiş Yahudileri. Hatta bu kesin bir bilgi söyleyeyim. Kimse İkinci Dünya Savaşı'ndayken Yahudilere nasıl davranıldığını bilmiyordu yani. Hani herkes normal savaşıyordu. Savaş bitince Yahudilere ne yapıldığı anlaşıldı. Normal herkes toplama kampı kuruyordu da burada <laughs> adamlar öldürüldüğünü bilmiyorlardı herkes. Millet buraya baktığında burası normal toplama kampı herhalde. Yani esirler burada tutuluyor diye düşünüyorlardı. Gerçek Almanya teslim olunca ortaya çıktı. Yani Japonya'da aynı şeyler yapmıştır fakat Amerika'yı direkt teslim ettiği için onlar bilimsel araştırmaların sonucunu Amerika örtbas etmiştir Japon toplama kamplarını. Neyse efendim, anlatacak bir şeyim kalmadı herhalde. Ha, şunu da söyleyeyim. Kemalizm sol ya da sağ değil, ortada bir şey. Altok'a baktığın zaman milliyetçilik sağ, işte laiklik sol, devletçilik sol, halkçılık sağ, inkılapçılık <laughs> hiçbir şey girmiyor. Hani iki sağ iki sol desek iki de hiçbir şeye girmeyen var. Neyse efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere.